Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Arkamdaki arabayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? B M W M dört ile beraber top speed ve aracın böyle araçla gezeceğiz, hem de top speed'ini yapacağız. Dur, aracı açayım. Heh. Ee, belki taks yani taksicilik de yapacağız arkadaşlar bu araçla. İlkten ama top speed'ini yapmamız lazım. Bakalım düz yer var mı? Şöyle basarsak eğilimli yol. Sonra yok, burası olmaz. Oo. Eğer burada sağa dönersem şöyle. Önüne dur. Şimdi şöyle basalım. Bekle. Şimdi şu yuvarlak doğru değil, şu tarafa doğruydu herhalde. Yok, bu taraf değil. Öbür taraf. Öbür taraftan e, dümdüz gideceğiz de kaydırma araba, kaydırma. Hı. Şimdi arkadaşlar basacağız gaza ve top speed'ini öğreneceğiz. Düz yola e, şimdi araba bayağı güçlü olduğunuzu siz de biliyorsunuz. Gerçekten mi? Neyse, ben benim bu birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Ben hemen e, sarmam lazım. Yani birazcık uzun süreceği için sarıyorum. Siz de niye sarıyorsunuz demeyin. Arkadaşlar geldik. Şimdi ba uzun, yani yol bayağı uzun. Buradan basacağım gaza, bakalım top speed'ini görelim. Hadi yüz, iki yüz. Hadi iki yüz, iki yüz oldu arkadaşlar. üç yüze çıkar bu araba. üç yüz, üç yüz. üç yüze geliyoruz. Birazcık eğimli yol var. Birazcık dönmem lazım. Dönme. Hayır ne olur, hayır ne olur, hayır hayır. Dönmem lazım azıcık. Hayır hayır hayır. hayır. Uh. Sıkıntı yok. Dön, dönsene araba. Ya. İyi. Arabada hiçbir şey yok. Niye motor hasar aldı diyor. Neyse. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Bayağı uzun yol var. Şöyle de yol tutuşunu ayarlayayım. Hatta ortadan yapacağım. Ortadan. Dur. Ortada yapayım da böyle hani kötü bir şey olmaz inşallah. Ya burası değil ya. Orta orta. Ha, şimdi oldu. E, şimdi arkadaşlar top speed'ini görelim bakalım B M W M dördün. Niye yavaş artıyor bunu? Ama arabada hiçbir şey yok ki de. Arabada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu niye bu kadar yavaş gidiyor? Neyse, bunda bir sıkıntı var da. Bir yerde tamirci olsaydı da şuradan bir tamir ederdim. Bunu tamir edemiyorum. Ekstreme karda alış, alıştım şimdi tamir etmeye falan. Buna o bilmiyor ya. Oo, daha iki yüze çıktık arkadaşlar.
Şöyle ben bir frenleyeyim. Şöyle bir arabamı tamir etmem lazım. Yine sarmam lazım. Tekrar aynı yola geçmem. Arkadaşlar geldim. Şu an basıyorum gaza, aracımı tamir ettim. Şimdi bir yerde eğimli yol var. O yüzden yavaşlamam lazım benim. Mesaj geldi ya. Şöyle, ha, şöyle yol yol ortadan gideceğim. Dur ortaya dön, ortaya ortaya. Abi ortaya dönsene. Ya iyi ki. Ha, iyi ki motor hasarı almadı arkadaşlar. Bir bakayım fazla hasar var mı arabada? Yokmuş yokmuş. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan sonra basıyorum gaza. Şöyle. Azıcık da şöyle yukarı. Hı. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Top speed'ini artık göreceğiz. Bir top speed'ini yapamadık dört dakikadır. yüz seksen, iki yüz. iki yüzlere çıktık. Hadi üç yüz. Rahat üç yüze geçer bu. Hadi. Arkadaşlar iki yüz altmış, yetmiş, seksen, doksan. Hadi. üç yüz. üç yüze geldik arkadaşlar. Vites atışı çok hızlanacak. altıncı bu beşinci viteste gidiyor yalnız. üç yüz on yedi, üç yüz yirmi. Hadi. Hadi araba. üç yüz otuz. Şu turbosunu da arkadaşlar maxlasaydım çok araba uçacaktı. Şu an otuz beş, otuz altı, otuz yedi vites atacak. Vites atacak, hadi vites atmaya geliyoruz. Araba sallamaya başladı. Araba çok sallanıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz araba çok sallanıyor. Hadi. üç yüz kırk bir, üç yüz kırk iki. Daha gidersin araba. üç yüz kırk iki. Hadi. Araba çok sallanmaya başladı arkadaşlar. Araba çok sallanıyor. üç yüz kırk iki. Abi abi üç yüz kırk ikide kaldı. üç yüz kırk üç. üç yüz kırk dört gelir, gelir mi arkadaşlar? üç yüz kırk dört hadi. Hadi. Hadi üç yüz kırk dört. Hadi üç yüz kırk dört. Araba çok sallamaya başladı. Hayır. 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 Arkadaşlar araba üç yüz kırk dört kilometre bastı. Sadece turbosunu güçlendirmedim. Araba üç yüz kırk dört baş, bastı arkadaşlar. üç yüz kırk dört demişim işte üç. Ah. Abi bir dur be, bir dur. Neyse. Şöyle bir tamir tamirciye gidelim, gitmem lazım da.
Şimdi arkadaşlar taksicilik, yani birazcık taksicilik yapalım. O tabi oraya gitmek için bayağı zaman olacağı için sarmam lazım yine. Evet arkadaşlar geldik. Şu an basalım gaza. Uy uy. Şimdi bakalım taksici, taksicilik nerede? Uf uf. Nerede taksicilik? Aha şurada gördüm arkadaşlar. Şurada. Şöyle döneceğiz değil mi? Bakayım bir. Aynen böyle. Orada bir tane taksi taksi isteyen biri var. Araba gitti ha. Eğer turboya da maxlasaydım arkadaşlar dört yüze çıkardı bu araba. üç yüz üç yüz kırk üçtü değil mi arkadaşlar? Yalnız araba da az uz değil ha. Abi çok gittim. Ya da dur bekle. Şurada yuvarlak varmış. Oradan şöyle yukarı çıkıp dur oraya, evet. Girdim yuvarlağa. Arkadaşlar yalnız B M W, hadi B M W M dörtte iki yüz otuz iki yüz kırkı görürsünüz de üç yüz kırk üç asla göremezsiniz. Ay çok gittim, çok gittim, çok gittim. Ben şimdi mi bitirir ya? Yani arkadaşlar yani hadi iki yüz kırk iki yüz yani iki yüz otuz iki yüz kırk bulursunuz da B M W'de ama asla herhalde yani üç yüz üç yüz kırk üç bilmiyorum ya B M W M dörtte. Gerçi eğer eğer üç yüz elli basarsa oyun bozuk diyeceğim. Neyse kardeşim. Yani sen niye oraya bak bakıyorsan? Neyse arkadaşlar. Şimdi taksicilik taksici yapacağız. Abi üç yüz kırk üç ne arkadaşlar, üç yüz kırk üç. Yani B M W'de hadi benim bildiğim iki yüz kırk iki yüz elli falan. Hatta e, iki yüz iki yüz yetmişi zorlar yani bu araba. iki yüz yetmişi zorlar. Ama üç yüz kırk üç <laughs> bilmiyorum ya. üç yüz kırk üçü. Hani araba abi ne olur. Dön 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 dön. Drift atma ya. Drift atma. Hı. Turbo'da arkadaşlar maxlasaydım şu an araba coşuyor, coşuyor. Arkadaşlar e, şimdi sizde bu B M W varsa, maxlayanlar varsa e, yorumlara gerçek e, top speed'ini yazın. Yani aracın turbosunu her şeyini maxladı. Ben her şeyini maxladım. Sadece tur iki yüz binlik turbo kaldı. Ben beş yüz elli binliği takmıştım. iki yüz binlik kaldı. Araba yani üç yüz kırk üç ne ya? üç yüz kırk üç. Yani hayatta ben B M W'ye bi-, binmem yani. Neresi ya? Uf, Ford'a bak ya, orada Ford var, neyse. Şimdi oraya girmemiz lazım. Şuradan bu dönüş, yani şuradan girmem lazım, şuradan. Ha.
Nasıl gireceğim ki ben? Buldum. Allah. Şimdi şuraya. Kardeş. Hadi hayırlı işler. Kardeş burada kaldık. İstersen sen yürü. Abi hadi hayırlı işler ya. Bu ne? Araba boşa bak gaza basıyor ya. Hadi sana arabadan ineceğim mi? Araba kaldı. <laughs> Ya abi ya. Şimdi arkadaşlar ne kadar güçlendirdiğimi hemen göstereyim hem de. Yani şöyle garaj, car update. Bakın bak iki yüz bin arkadaşlar, iki yüz bin motoru var. Görüyorsunuz. Bak sadece bu kaldı. Aa şunu almamışım. Şunu da alayım dur. Şimdi şu kaldı arkadaşlar sadece. Eğer bunu da alırsam araba coşacak yani. Görüyorsunuz her şeyi aldım. Şunu almak istemedim fazla da. Yani brake şunu da alayım da bari. Ee, böyle frenlemesi çok iyi olur. Görüyorsunuz aracı maxladım. Sadece şu kaldı. Görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla e, car parking multiplayer isterseniz çekerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.